Edinilen bilgilere göre Aydınpınar Caddesi istikametine gitmekte olan EK idaresindeki 54 AU 343 plakalı motosiklet kaldırımdan inerek yolun karşısına geçmeye çalışan ve üzerinde eşiyle çocuğu bulunan EB idaresindeki elektrikli bisiklete çarptı. Kazada çarpmanın etkisiyle motosikletten düşerek kafasını kaldırıma çarpan EK ağır yaralandı. Yaralı EK Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Ambulans
Elektrikli bisiklette bulunan 3 kişi ise 112 acil sağlık ekiplerinin yaptıkları kontrollerin ardından hastaneye gitmek istemedikleri için ambulanstan indirildiler. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bisikletle çarpıştı. Ben diyorum düz yolda düştü herhalde.